Selamlar. Nasıl? Bugün metal çığlığıyla giriş yapmak istedim. Ya da Pinti Panda gibi de yapabiliriz. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? İyisinizdir umarım. Ben tekrar geldim. Evet. Bu videoyu izleyecek olan 4 kişiye sesleniyorum. Geri kalan 6'sı da videoyu 10. saniyesinde kapatacak olan insanlar. Siz de hoş geldiniz. Bugün DmC Devil May Cry'ın 11. bölümünü oynuyoruz. Ben bir süredir kayıt alamıyorum. Yine meşguliyetler, onlar bunlar, onlar bunlar. Evde bile değildim. Bir iki hafta boyunca. Bir haftada kendim çekmedim. Hazır iki bölüm vardı atmadığım. O iki bölümden birini attım. Bob Barbas gelecek yakında. Yani 10. bölüm. Ondan sonra bunu izleyeceksiniz. Ben Bob Barbas'tan sonra uzun zaman sonra ilk defa oynuyorum yani. Ama Devil Inside ve Bob Barbas bölümünü, yani 9 ve 10. bölümü atmadan gittim. Şehir dışına vesaire. Şimdi o 9 ve 10. bölümü atıyorum. 9 atıldı, 10 da gelir yakında ve şimdi 11'den kaldığımız yerden devam edeceğiz. O yüzden uzun zamandır oynamadığım için eğer böyle bir kötü falan oynarsam kusuruma bakmayınız efendim. Kötü oynayabilirim. Lafı çok uzatmadan başlayacağım. Şu ana kadarki hikayeyi küçük bir özetlerim. Hatta özetleyeyim. Bizim ismimiz Dante. Bu yaşına kadar geçmişini hatırlamayarak gelmiş, iblis keserek, isyan ederek gelmiş, şeytani güçlere sahip insan formunda biri. Bir gün bir kadın bize yardım ediyor. Yardım ettikten sonra lütfen hani yardım ettim. Sen de benim istediğimi yap. Patronum seninle tanışmak istiyor. Gelir misin diyor. Kabul ettiğimizde patronu olan arkadaş bize geçmişimizi hatırlatmak için, bize kim olduğumuzu anlatmak için bizi yıkık dökük bir eve götürüyor ve bu eve limbo boyutuna geçiş yaparak dolaşıyoruz ve tek tek kademe kademe bütün şeylerimiz, anılarımız geliyor ve çocukluğumuzu hatırlıyoruz. Olay da şu ki, babamız bu dünyayı yöneten o iblislerin, bu şeytan düzeninin başındaki adam, o iblis Mundus'ın kan kardeşi Sparda. Melekler ve şeytanlar her zaman bir savaş içerisinde eskilerden beri. Ama Sparda, bu Mundus'ın kan kardeşi, bir gün ihanet ediyor ve bir melekle aşka düşüyor. Ve bu melekten iki çocukları oluyor. Biri biziz, bir tane daha var. Kim olduğunu söyleyeceğim.
Mundus ihaneti öğrendiğinde Sparda'yı sonsuz bir işkenceye, cehenneme sürüklüyor. Asla geri dönmüyor Sparda. Eva'yı ise Dante'nin, yani bizim çocukluk halimizin karşısında göğsünü yarıp da kalbini avucunun içinde sıkıp yiyerek öldürüyor. Bize bunu izletiyor çocukken ve biz o eve gittiğimizde bunları hatırlıyoruz. Ve orada bir kardeşimiz olduğunu da hatırlıyoruz ve bizi bu eve getiren adamın kardeşimiz olduğunu da anlamış bulunuyoruz nihayetinde. Sonrasında ise amacımız bu son boss, bu en baş düşman Mundus'ı, annemizi babamızı ayıran, katleden bu Mundus'ı kesmek ve onu kesebilecek tek insan biziz. Tek ırk biziz daha doğrusu, kardeşimizle biz. Çünkü biz Neflimiz. Şeytan ve meleğin melezi. Onu öldürebilecek tek güç bizde var. Ve onu öldürebilmek için o kulesinin üstündeki o odasında Cehennem Kapısı isminde bir yer var. Bu cehennem kapısı kapatılmadığı sürece o oradan güç alıyor ve ölümsüz. Onu sinirlendirerek, kızdırarak o mekandan uzaklaştırıp kardeşimizin yani Vergil'ın kılıcı Yamato'yla o kapıyı mühürleyip kapatmamız gerekiyor. Onu kızdırıp uzaklaştırmak ve onu kesmemiz lazım. Lakin buraya gelene kadar bu iblislerin oluşturdukları düzende dünyayı nasıl yönettiklerini görüyoruz. İnsanlara iblislerin kusarak ürettiği bir içecek türüyle kandırıyorlar. İşte uzmanlar tarafından onaylı, verimli, cinsel gücü artırır vesaire diyerek insanları yavaş yavaş öldüren, hatta onları uyuşturan, aramızdaki her bir köle haline getiren, robotlaştıran o içecekleri veriyorlar. Bu içeceği yapan iblisi kesiyoruz. Virility denen o içecek fabrikasını çökertiyoruz. İkinci adımda ise bu iblislerin haber ağı, dünyayı yönettikleri bu haber ağı, bu kameralar, medyaları, bu medyaları, medya ağını çökertmek için en başındaki, hikayenin başından beri gördüğümüz, televizyonlarda gördüğümüz o Bob Barbas'ı kesmeye kuleye gidiyoruz. 4 bölüm sürüyor bu kuleye gitmek. Ve tamamen de o aşamadayız şu an. Kule bitti. Kuleden sonra yani Bob Barbas'ı da kestik. Succubus'ı da kestik. Yani Virility ve Raptor News Network'ü indirdik. Aslında hikayeye baktığınızda artık Mundus'a gideceğiz, onu keseceğiz değil mi diyeceksiniz ama hayır. Beklenmedik şeylerin başladığı bu silsileye şimdi geldik. Oyunun yarısında. Normalde Mundus'ı kesmeye gitmemiz gerekirken yavşak Bob Barbas gider ayak The Order denilen örgütü, yani içinde başında biz, kardeşimiz ve arkadaşımız Kat'in olduğu bu The Order örgütünü terör örgütü olarak ilan ediyor. Bizi terörist olarak ilan ediyor ve bizi ölü ya da diri, hepimizi, The Order'ı çökmesini istiyor. Ve Bob Barbas'ı kestikten hemen sonra The Order'ı, kardeşimiz Vergil'ı ve dostumuz Kat'i kurtarmak için The Order'a gidiyoruz.
They're not in yet. I gotta get to them first. Hang in there, guys. I'm on my way.
Ve Bob Barbas'tan aldığımız yeni silahı burada kullanacağız. Bu silah harika. İzleyin şimdi. Ben niye böyle kötü oynuyorum? Uzun zamandır oynamadığım için olabilir mi? Olabilir. Tamam, şimdi geldim.
And who are you, fucknut?
<laughs> Sikiş somunu ne tam olarak? Dante'den çok harika bir küfür geldi.
Damn it! They're breaking in from Limbo too.
Gerçek dünyadan da Limbo'dan da her yerden The Order'ı bizi, dostlarımızı ve planlarımızı çökertmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Tabi bu arada Mundus uyandı. Uyanalı çok oldu. Yani varlığımızdan haberdar olalı çok oldu ve çok sinirlendi ilk hamlelerimize. Ama artık geçen bölümde gördüğümüz üzere Bob Barbas'ı kestikten sonra yapabilirsen bir sonraki hamleni yap. Sen zaten çoktan kaybettin diyerek çok şey karşıladı, sakin karşıladı.
Where are you guys?
Ve dolayısıyla ne yapıyorlar tabii, bizi indirmeye çalışıyorlar. Artık iblisler, Mundus, herkes bizim varlığımızın ve nihai amacımızın farkında. Ve artık ellerinden geleni yapıyorlar ve önümüzdeki bölümler zorlu olacak.
Hey! Can you... Dan!
Upsi.
Kat! Where are you? The graffiti. Just keeping them out. Nice work, Kat. Hey! Over here, Saw Boy!
Upsi. Bunu geçiyoruz, bildiğimiz şeyler çünkü.
Geber!
Kat, are you there? Stay out of sight, you hear? I gotta get to her first.
Dante'nin de dediği gibi burada Kat'i onlardan önce almaya çalışıyoruz. Yoksa bunlar Kat'i bayağı avlamaya gidiyorlar.
That's right, Kat. You keep him out.
Hani Vergil kardeşimiz kendini bir şekilde korur ama Kat çok masum, çok savunmasız. Uf. Whore's gonna die diyor. Fahişe ölecek diyor.
No, not now.
Hayır ya.
Kat, are you here? Oh my God, they're in! Move, move! Get out! The place is overrun. Get out of here! Damn it! Can anybody hear me? This place is infested. I hope Kat's okay.
Bu nereden çıktı be? Aa, come on come on falan diyor lan. O... Burada ne var? Anahtar var. Ya şu oyunun kamerası beni sinirlendirdi ama ya. Kamerayı yani ben yapmıyorum. Biraz kendi bu kadar kötü oluyor. Yumruklarım oğlum sizi. Kat nerede? Kat, bana Kat'in nerede olduğunu söyleyin. Burada bir yükseltmemiz var ama. He, şu an dursun çünkü bizim şu an sergileyemediğimiz hiçbir yetenek yok. Sadece onları upgrade edebiliyoruz. Ve bunu şu an istemiyorum. Aa, bu ne? Şeytan tetikleyici yıldızı bulduk. Yani şeytan tetikleyiciden kastı Devil Trigger. Onun Aa, oha. Aa! Aa! Böyle bir şey mi varmış? Adamları vurdular. Nerede olduğunu kızın söylemiyor diye.
Hey! Who you looking for, shithead?
Hop hop hop, yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla oldu. Şuradakini alamadım ama neyse. Aha.
What was that?
Aha.
What are you smiling at?
Uhuhu.
It's on, bitch.
Anlaştık dedi. Of, bu çok zor ya.
Hey, get back here!
Rus çocuğu kaçtı.
What the hell was that? Kat! Kat!
Dante, I don't know what to do.
I'm here. Where's Vergil?
I don't know. He's probably in the server room, the octagon, but he might be trapped in Limbo.
How do we get to him?
I don't know. I'm stuck in here.
Is there something I can do from Limbo to break you out? Think!
There may be a way. I'll guide you.
Kısa oldu sanki. Bilmiyorum ne kadar oldu ama ben bölümün başında çok konuştum. Yani onu da hesaba katmak lazım. Bölüm 11 dakika sürmüş. Az aslında. S almışız. Eşya tamamlamaktan yana sıkıntımız var tabii, onu ben yapmaya çalışmıyorum. Bir de daha hızlı ve daha iyi bitirebilirmişim oyunu.
Ben buradan diğer kayda geçerim sanırım. Bu bölüm bu kadardı. The Order'a gelip ancak Kat'i bulabildik. Durumlar vahim, bizi durdurmak için, bizi öldürmek için her şeyi yapıyorlar. Vahşi Batı'da ikramiye koyarlar ya insanların üzerine. Bazıları için en yüksek seviyeyi koyarlar. Ölü ya da diri. Bizi ölü ya da diri istiyorlar bütün The Order'ı şu an. Özellikle Vergil, Dante ve Kat'i. Ancak Kat'i bulabildik. Şimdi Vergil'a ulaşmak ve buradan Kat ile Vergil'ı kurtarmaya çalışacağız. Bir sonraki bölümümüzün ismi Under Siege, kuşatma altında. Bu bölümü izleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde kuşatma altında da, yani Under Siege'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.